Yani tabii şimdi bu konu biraz ilginç. Aslında demin söylediğim gibi ben e, bu ruh değişimi olayına yıllardır araştırıyorum arkadaşlar. İşin açığını konuşalım. E, çok eski bazı kadim bilgilerde ve levhalar diyeyim daha doğrusu levhalardan tarafımıza ulaşılan hatta Mısır hiyeroglifleri vardır. E, yaşlı bir beden orada bir küçük bir çocuk bedeni ve bir kuşun yaşlı bedenden çocuk bedenine e, uçuyor olmasını tasvir eden hierogrifler var. E şimdi burada baktığınız zaman mesela Hermes Hermes'in o zümrüt tabletler denilen o e, kısmında ve e, aslında bazı levhalar diyeyim gene üzerine basa basa levha diyorum. Meksika kodekslerinde de 2-3 ee, yerde gene bulduk ee, yaşlı bedenlerden ya da hastalıklı ya da ölmek üzere olan bedenlerden <laughs> ee, daha genç bir bedene ki genelde çocuk tercih ediyorlar 7-8 yaşlarında çocuk tercih ediyorlar. Onları seçiyorlarmış, eskiden bahsediyorum bakın arkadaşlar çok eski zamanlardan bahsediyorum. Ee, sağlıklı ailelerde sağlıklı çocukları tercih edip orada yaşlı işte önemli kişiler bunlar işte mesela e, o şeyin işte kadim bilgesi olabiliyor ya da efendim şefi olabiliyor vesaire. Onun ruhunun artık ölmek üzere olan kişinin ruhunu ee, bir çocuğun bedenine naklettiği ile ilgili bazı kadim bilgiler var. Hem levhalarda hem Meksika kodekslerinde hierogliflerde Mısır, antik Mısır hierogliflerinde de bu var dostlar. E şimdi baktığımız zaman ee, bu konuyu Elifas Levi ve Blavatsky de böyle üstü kapalı olarak ele almıştır. Paul Auster ve e, e, Crowley'in de bu konularda. Mesela çok ilginçtir e, Agrippa. Agrippa biliyorsunuz e, bayağı bu okült konularda e, uzmandır. E, Agrippa'nın da çok fazla bununla ilgili. Hatta bir... Değişinde İbn Sina ee, onu düşüncesi şeklinde aktarıyor. O tür bir şeyi düşüncesi şeklinde aktarıyor. Fakat ben kendi işte bir takım araştırmalarımda bu konunun nasıl yapılabildiğini veya hangi yöntemlerle gerçekleşebileceği hakkında bazı ipuçlarına sahip oldum. İşte belirli şekillerde e, ve ne yapılması lazım? Çok ilginç bir konu arkadaşlar. Çok ilginç bir konu, bu ruh nakli konusu, çok ilginç bir konu ve eskiden beri gelen ve yapıldığı söylenen ve çok açık konuşmam gerekiyorsa bakın ben madem böyle. Ben şu anda da o hani bilmem ne işte dünyayı yöneten o küreselci ailelerin işte falan yaşında öldü denilen insanlar tabii ki öldü diyecekler ama bir bakıyorsunuz torunu çıkıyor ortaya torunu orayı yönetmeye başlıyor. torun Yani acaba hani bu kaybolan kaçırılan bazı çocuklar var. Onun için işte yok adonokrom falan filan deniyor öyle işte acaba bedenleri mi kullanılıyor? Hani bu soruyu sormuyorum. Ben aslında bunun cevabını da bilenlerdenim. Ama sizler hani bir muhakeme edin ve eğer isterseniz de bakın bunu açıkta zaten yapmam yapamam yani açıkta bu yayını yapmam ama gene e üyelere özel olarak benim bu kanalımda, YouTube kanalımda üyelere özel olarak en azından aile içerisinde bunun en azından hangi tekniklerle yapıldığını benim anladığım işte benim idrak ettiğim kadarıyla böyle bir yayın e, yapabilirim. E, üyeler bana yazsın. Mesela ileri seviye üyeler hani WhatsApp grubumuz var bizim ya da özel işte Telegram grubumuz var. Onlar yazabilirler. E, normal üyelerim işte YouTube kanalında e, bana mail atabilirler ya da orada videoların altına yorum yaparken yazabilirler. Yani çok hani e, arkadaşlar tehlikeli bir konu. Yani e, bunu bilenlerin olduğunu ben çok iyi biliyorum. Ve bunu uygulayanların olduğunu da ben çok iyi biliyorum. Yok efendim işte çocuklar şurada yani eee Bilmediğiniz o kadar çok şey var ki ben onun için YouTube'da üyelik sistemi yapıyorum. Yani dışarıdan kimse gelmesin. Üye olanlar gelsin. Üye olanları da tanıyoruz, biliyoruz. Çünkü artık hani üyelik yaptıkları için resmi olarak üye olmuş oluyorlar. Çünkü bir ödeme yapıyorlar kredi kartla. Yani hani bağcı dövmek değil, üzüm yemek olanlar gelsin. Amacım o. İşte onun için ben kapalı gruba anlatımlar yapıyorum her konuda. Bir, yani böyle ve bunun... Bu benzeri pek çok konuda. O yüzden de e, bu konu biraz riskli bir konu. Ee, şimdi mesela run atölyesi yapıyorum ee, birinci bölüm bitmek üzere ikinci bölümde uygulamalara bağlamalara geçeceğim o konu bile yani işte herkese anlatılır mı anlatılmaz mı şeklinde pek çok şekilde bana pek çok şey yazıyor ya abi size ne ya ben anlatırım anlatmam herkes anlayamaz her bilgi herkese verilmemeli ben veririm abi ben beni tercih etmiş aile oluşturmuşuz yıllardır beni takip ediyor benim üyeliğim üye... benim üyem Dolayısıyla ben tabii ki onları anlatacağım. Onlar yılmıyorlar. Onlar devam ediyorlar. Öğrenmeye, anlamaya, idrak etmeye çalışıyorlar. E ben neden anlatmayayım? Yok Kabala herkese anlatır mı? Anlattım birinci bölümü anlattım. ikinciye başlayacağım. Tora anlatılmaz. Tana niye anlatılmaz? Herkes bir şekilde kendi tekerleşmesini sağlamış. Onu anlatacak, bunu anlatacak. Yok öyle ya. O kadar yok ya. O kadar yok ya. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Evet, yani... Aslında söyleyecek çok şey var tabi de. Neyse, biz devam edelim şu konumuza, videomuza.